Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlere tavuklu mantarlı sote yapacağım. Haydi bismillah. Biz önce tavukları yıkadım, doğradım. Şimdi tavaya alacağım. O biraz pişsin.
Evet arkadaşlar, benden de size merhaba. Annem bugün öğle yemeğine tavuklu sote yapıyor. Mantarlı. Tavuklarımızın altını yaktık. Burada da diğer malzemelerimiz bulunmakta. Mantarları iyice yıkadık. Kapya biber, 2 tane soğan, 4-5 diş sarımsak.
Mantarları yıkadım çünkü bayağı toprak kum çıktı.
Evet.
Şöyle yıkadım, dur şeye kurulamaya bıraktım. Şöyle.
Sadece iki eşit parçaya bölüyoruz arkadaşlar.
Çünkü ufak olanlar iki parçayı yeterli.
Burada da domates sosumuz var arkadaşlar. Baharatlarımız hazır. Öncelikle etimizin suyunun çekilmesini bekleyeceğiz. Daha sonra yağ ekleyeceğiz ona arkadaşlar.
Bunun kapağını örteksin.
Tamam. Biz mantarları doğrayalım arkadaşlar. Ondan sonra geliyoruz.
Arkadaşlar tavuğumuzu tavaya dök, şey yapmıştık, bırakmıştık. Şöyle ben bir çay bardağı bırakacağım. Tavuklar iyi pişsin.
Evet arkadaşlar, çiğ kalmasın diye annem önce bir su bardağından iyice çay bardağı pardon, tavukların pişmesini sağlayacak.
Çay bardağı.
Daha sonra yağını ekleyecek. Burada da mantarlarımızı iyice doğradık. Birkaç tane daha kaldı. Onların da iyice kararmış yerlerini ayıklıyoruz ve gelişi güzel doğruyoruz. Bugünkü yemeğimiz de çok pratik arkadaşlar. Yine iki kişilik yapıyoruz. Gerçi çocuklar da bunu seviyor. Pratik. Her zaman bulabileceğiniz malzemelerle güzel bir öğün.
Evet.
İsterseniz yanına pilav, ayran, nasıl tercih ederseniz çok yakışır.
Arkadaşlar siz yıkıyorsunuz mu mantarları? Yıkamayanınız var mı? Şimdi ben yıkadım da çok şey çıktı. Kum, toprak çıktı.
Evet.
Çamur. Yani kasenin altında çok çıktı. Hani diyorlar yıkamayın da.
Evet.
Nasıl yıkanmadan olacak bilmiyorum.
Hani yıkamayın kararmasın diyorlar ama toprak da önemli, hijyen de önemli. O yüzden biz yıkamayı tercih ettik ama kabuğunu soyanlar var.
Ne kadar soyulsa da şey yine kalır.
Evet, içinden yerde yetiştiği için arkadaşlar illaki yıkanması gerekiyor.
Bak.
Şöyle koca bir tabak mantarımızı doğradık. Geliyoruz arkadaşlar. Ben <laughs> çocuğuma bir yetişmem lazım.
Arkadaşlar şimdi ben mantarları doğradım. Şimdi soğanları doğrayacağım. Şöyle boydan yani dilim dilim. Şöyle dilim dilim doğrayalım.
2 baş soğan var arkadaşlar. 4-5 diş de sarımsak. Kırmızı ve yeşil biberlerimiz var. Onları da biraz daha büyük doğrayacağız. Yani tavuk, mantar ve diğer sebzeler aynı büyüklükte olacaklar.
Evet. Sarımsakları da iri.
Yaptığımız yemek arkadaşlar önce göze hitap edecek. Görünürlüğü de önemli. Benimkiler de geldiler arkadaşlar. İçeride oynuyorlardı. Şu an geldiler. Arkadaşlar biberleri de doğruyoruz. Çocuklar koşturmaya devam etti. Bugün öğle uykusuna yatmadan önce yemeği yaptık arkadaşlar. Biraz bugün erkenciyiz. Nedendir bilmeyiz.
Bir tane kırmızı biber tatlı, bir tane de yeşil biber.
Evet. Çok az malzemeyle çok lezzetli bir öğün olacak.
Yani tavuksuz da yapabilirsiniz.
Evet, sade de olabilir. Evet.
Sade mantardan şu sebzeler de olabilir. Artık nasıl isterseniz, nasıl seviyorsa aile öyle yapın.
Evet arkadaşlar.
Şimdi biz tavaya bakalım.
Tavuğumuz da burada bir çay bardağı suyla haşlanıyor arkadaşlar. İyice suyunu çekmesini bekleyeceğiz. Çünkü içinin de pişmesini istiyoruz.
Evet. Ya tavuk iyi pişmezse hani o mikrobu, o şeyi ölmüyor. Sert sert de yenmez. Şöyle pişsin biraz. Yarı haşlanma. Yarısı da artık sebzelerden pişer.
Evet.
Şöyle kapatalım.
Tavuğumuz pişene kadar zaten sebzelerimiz de hazır. Daha sonra birleştireceğiz arkadaşlar.
Arkadaşlar tavuğumuza su bırakmıştık. Bir çay bardağı. Suyunu çekti. Şöyle ben yarım çay bardağı kadar ayçiçek yağı bırakacağım. Altını kısmıştım. Şöyle açayım. Şöyle karıştıralım biraz. Şimdi soğanla sarımsağı dökeyim. Biraz pişsin. Ondan sonra biberini, mantarını ekleyeceğim. Şimdi kapatalım. Soğan biraz pişsin. Soğanlar pişti. Şimdi tavukların içine biberler ekliyorum. Şöyle. Fazla karıştırmayalım. Şöyle alttan yeterli olur. Şimdi mantarları dökeceğim. Altını kısıp biraz mantarlar yumuşayana kadar bekleyeceğim. Şöyle kapatalım. Arkadaşlar şu kapağını açalım. Yemeğimizin mantarlar iyi pişmiş, sebzeler iyi pişmiş. Şöyle çok karıştırmayalım şöyle. Ben şimdi bir kase domates konservesi sosu şöyle dökeyim. Tuzunu, her şeyini ekleyeceğim. Şöyle bir tatlı kaşığı. Karabiberini ekleyeceğim. Bu da bir çay kaşığı. Kimyonla bir çay kaşığı.
2 kaşık da pul biber. Tatlı. İsteyen acı da ekleyebilir. Biz çocuklar yiyeceği için tatlı. Ben şuradan salçayı da alayım. Salçasını da ekleyeyim. Şöyle biraz karıştıralım. Bir kase su. Şöyle. Bir kase çok oldu da şöyle siz yarım kase ekleyin. Pişsin. Yeterli. Kapatalım. Yarım kase oldu su. Şöyle kapatalım biz. Arkadaşlar, yemeğimiz pişti. Tavuk sotemiz. Şöyle bir bakalım. Bismillah.
Tamam.
Tuzuna bakarsınız. Yağına, tuzuna bakarsınız. Yağı da yeter. Her şey de yeter. Bir tuzuna bakarsınız arkadaşlar. Pişti. Biz söndürelim. Şöyle. Kapatalım. Teşekkür ederim arkadaşlar. Mutfağıma konuk olduğunuz için, mutfağıma geldiğiniz için. Hepinize teşekkür ederim. Allah razı olsun. Allah'a emanet olun. Görüşürüz arkadaşlar.